Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, Yüksel Oyunda kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben de kamera arkasındayım. Söz verdiğimiz gibi isminizi okuyacağız.
Evet arkadaşlar, çok istiyordunuz. Biz de sizi kıramadık. Video çekelim dedik. Yaprak da beni yalnız bırakmadı arkadaşlar. Videoya gireceğim diye tutturdu. Ona da okutacağım isimleri. İnşallah okuyabilir.
İsim sıralamasını şeye göre yaptık arkadaşlar. En sondan geriye doğru yaptık. Elimizden geldiğince yazmaya çalıştık.
Atlamamaya çalıştık.
Şimdi yazdıklarımızı evet okuyacağız. Okuyamadıklarımızı da artık bir sonraki videoda okuruz.
Bir sonraki videoda artık. Neyse başlıyorum şimdi. Sema Gürbüz, Sükeyna, Fatma Zehra Yıldız, Mehmet Yavuz, Mevlüde Düzenli, Hicran Dağdeviren, Duru Kınacıoğlu, Gamze Nur Doğan, Emin Erkan, Soğul Portal, Kısmet Durusoy, Mehmet Deniz, Elif Miray Demirci, Sinan Yalçın, Eylül Eski.
Dur. Yaprağı biraz, yaprak da okusun.
Durdum. Aa, Yaprak, yaprak oku bakayım. Burada kaldım. <laughs> Oku bakayım hadi.
Hadi yaprak. Kızım devam et bakalım sen.
Madem o kadar istediğim videoya gireceğim diye okuman lazım hadi.
Aslı.
<laughs> Başka?
Salla kızım, evet başka. <laughs>
Ondan sonra Yiğit.
Evet, Aslı ile Yiğit'e gelsin.
<laughs> Başka?
Bütün Aslılara, Yiğitlere, evet.
Evet başka?
Ondan sonra
Evet.
Hadi kızım.
Evet.
ben.
Sen.
Sen yapraklara gelsin.
Yapraklara gelsin başka?
Ondan sonra o da dersi.
O kadar mı?
Tamam.
Sallıyor arkadaşlar. Kendi arkadaşlarını saydı bu arada.
Nerede kaldığını hatırlıyorsun değil mi? <laughs>
Eylül eskide kalmıştı.
Tamam, devam ediyoruz.
Hilal Ergin, Gülcan Bozkurt, Uğur Demirhan, Ömer Yusifov, Nihal Nurşen, efendim?
Galiba yabancı Zeynep. Evet, yabancı galiba o.
Evet. İkbal Koçyiğit, Derya Kaba, Lale. Aa, Azerbaycan'danmış. Buradan Azerbaycanlara kocaman öpücükler yolluyoruz.
Anne.
Çok seviyoruz onları.
Evet, bayağı bir takipçimiz var orada.
Evet.
Anne bir yaptığını.
Efendim kızım. Heh.
Eylül.
Eylül.
Merhaba, biz de geldik.
<laughs>
Anne bir şey diyeceğim.
Evet.
Eylül deyince hani
Aa, Çizi el sallıyor arkadaşlar size. Çizi.
Ay, çiz hoş bakayım.
baba bir şey diyeceğim. Eylül deyince aklıma şey geliyor. Hani teyzemlerin Eylül'leri var ya benim ablam.
Evet anneciğim.
Hani ona ben diyor Eylül.
He, evet abla. Tamam.
Evet anneciğim.
Evet.
Eylül'e ben diyorum.
Doğru.
Ay.
Johnny Özoğlu, bu da yabancıymış. Anıl Ayaltı, Zeynep Esma Kavi, Zeynep Döngel, Tuğsem, Liva Bayram, Zeynel Polat, İlknur Dağdelen.
Merhaba size. Bana versene. Al bakalım.
Ama benim şimdi çizi çok kafamı karıştırıyor. Ben çiziyi görünce dayanamıyorum.
Çizi.
Bu çiziyi böyle sevesim geliyor hep. Neyse devam ediyorum. İlknur Dağdelen, Asiye Güleç, Bertu Dağlı, Sevda Yudu, Ayşe Arıcan, Mehmet Arıcan.
Dede.
Bunlar kardeşler galiba. Evet.
Evet.
Emirhan Ergün, Mete Erdoğan, Mert Erdoğan. Bunlar da kardeş arkadaşlar.
Yağmur Rustemova. Bu arkadaş da herhalde Azerbaycan'dan, yabancı çünkü.
Özbek ya da Kırgız da olabilir Zeynep.
Evet evet, çok selam söylüyoruz buradan. Emir Tekin, Yağmur Eroğlu, Almira, Hafsa, Tuğrul, Sinan Gök, Sevgi Güldal,
Ama bir şey söyleyeceğim. Dur bir dakika. Yaprak hiç okumadı.
Yaprak hadi devam et sen.
Hep okuyacağım diyordun Yaprak sen.
Şuradan devam et hadi.
Hayır anne.
Ne yazıyor? Hadi hadi söyle bir isim. Aklına gelen ilk ismi söyle.
Söyleyeyim de.
Söyle.
Yağmur söylesin ya Yağmur hadi.
Söyle.
Anne.
Sıradaki ismi Yağmur söyleyecek arkadaşlar.
Bir şey diyorum.
Söyle.
Eylül.
Gene mi Eylül ya?
Nerede kalmıştın Zeynep? Yağmur okusun.
Nerede kalmıştın anne?
Şurada kaldım. Senin yazını da inşallah okur Yağmur. Hadi bak.
Okur okur hadi bakalım.
Arda Aslan Ruben, Nehir Birol, Sahra Nur Yıldırım, Bayram Tay, Belinay, Yusuf Kızılkaya, Tony Marinova, Necla Çiftçi, Egeberk Çelik, Sukran Ilga, Elif Ertuğrul,
Evet.
Evet şimdi Zeynep devam
Nisa.
Ben devam edeceğim.
edebilirsin.
Mehman Hamza, Hira, Doruk Keleş, Rabia Basut, Osman Demirel, Eslem Mina Beyazıt, Melike Yolak. Bak yaramazlık yapıyorsun Yaprak. Nagihan Nem, Ceyda Nur Kaçak, Nuran Koca, Buğlem Yıldırım, Nisa Yalçınkaya.
Biliyorum de. Tommy de diyor anne deliyorum.
Evet.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Eksik kalanlar lütfen kusura bakmasınlar.
Eksik kalanları Cuma günü Zeynep. Cuma günü
Cuma günü.
Evet,
Tamam, Cuma günü
okuyalım olur mu?
Cuma günü.
yine biriksin, olmadı onları da okuruz.
Anne çok komikti ama güldü.
Çok komikti. Arkadaşlar Yaprak da bu arada kendi arkadaşlarını aradan çıkardı. Onlara selam söyledi. Hepinizi çok seviyoruz.
Benim de arada birkaç arkadaşım vardı.
Arkadaşlar mesela Aslı var. Mesela Yiğit var. Mesela Aslı.
Evet. Aras var.
Aras var.
Evet, başka?
Bütün arkadaşlarını saydım tamam.
Başka
<laughs>
Yani o kadardı.
yok mu? O kadarcıkmış.
Neyse aklına gelenler onlar şimdilik tamam.
O kadarcıkmış. Evet arkadaşlar siz
Görüşürüz arkadaşlar. Yatmayı ve unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
kapanışı Yaprak yapıyor.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim bu arada. Benim arkadaşlarıma bye bye.
Oo.
Arkadaşlarına bay bay. Evet sen tamam.
<laughs> Süpersin.
Sen daha çek şimdi ben kapatayım.
Sen şu gel bakayım bir yanıma.
Arada bu arada arkadaşlarımın isimleri de vardı.
Bu arada arkadaşlar hasta hasta gerçekten çok rahatsızım ama sizi kırmadım. İsimlerinizi okudum.
Evet.
O yüzden bana da bir like gelir herhalde Yüksel.
Evet, like atın.
Sesimden anlaşılıyordur herhalde.
Kesinlikle.
Boğazım şu an çok kötü, pert durumdayım. Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Yorumlarınızı eksik etmeyin.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.